Sahi ya, ben buraya neden çıktım? Kim çıkardı ulan beni buraya?
Geldi. En, en sondaki tokileri aldılar abi.
Aynen buradalar.
Çok açıktan geldiler. Niye öyle yaptı bilemiyorum ama.
Şurada var, bir kişi yattı şuraya. Bomba attı.
Fırat abi senin orada ne işin var Fırat abi? İsmail abi.
Ben buradayım.
Vay be.
Karıştırıyorum ben ya.
Abi beni hemen vuruyorlar diye açıktan oynayacağım ben. Dürbün mürbün bakayım diye geldim.
Geçti ibne ya. Kaçtı.
Nereye indiler?
Kaçtı, içeri kaçtı.
Abi info atsanız da içeri dediğin yer neresi?
Dedim ya abi.
Ee, En baştaki Toki.
Ha, yan, yan, yanımızdaki şu.
Marked a location.
Attım.
Ha ben görmedim abi, o yüzden sordum.
Ama se- o Sezer onlar değildi bence.
Ya, altı, altı patlar vardı elimde ondan.
Ben tava attım düşmedi.
Hadi gelin oynayalım.
Ama biri bu evde arka tarafta.
Marked a location.
Geldim, arkandayım.
Ha, Sezerler mi?
Kırmızıda. Kırmızıda ev var, var biri.
Evet orada da biri var. Kit basıyor Mustafa abi gel.
Çık.
Çünkü şey dayanamaz.
Üst katta.
Gelir hemen bu tarafa.
Aydo.
A K M var.
Adam çatıda.
Kayıtta.
Bitti mi direkt?
Baygın.
Zaten iki kişi geldiler.
Bomba attım oraya. Bomba attım.
Onlar yine Toki'ye gitti. Bence şey Yasna'ya gittiler.
Önde, önde çatışıyorlar.
Yasna'dan geçme.
Ölmeyin abi. Bir şekilde kalacağız. Onları bu ele alacağız. Öyle olmaz. Öyle oyun olmaz yani. Onlar Georgopol'a gitmezler ama değil mi?
Yok. Ama arkada evlere de geçebilirler. Toki'nin şeylere.
Önünde adam var. Dört numara.
Araba bulak.
Mavi evde adam var.
T S K diye biri var orada.
Çok yedi ya.
Damla.
Burada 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 açıkta.
Ya
Ya. Sağda sağda sağ arkanda.
Help! Marked a location.
Abi şurada adam var.
Biriniz acil gelmeniz lazım şeye.
bitti mi?
İsmail düşüyor.
Bir kişi, bir kişi daha var.
Oo.
Bitti. Benim bitti.
Murat koş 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 koş. Tut İsmail.
Biz bitti demeden bitmez İsmail abi.
Hı.
İsmail seni pezevenklerin elinden kurtardım.
Bir dakika bir dakika bir dakika. İsmail abi sen Mustafa abiyi tut.
Geliyor.
Sen Mustafa abiyi tut.
Geliyor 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 geliyor. Yücel.
Fırat abiye gidiyorum ben.
Benim can, can gidiyor.
Ba, ba.
Ben giderim.
Senin canını yerim Fırat abi.
Teşekkür ederim efendim.
Kit yok lan hiçbirinde. M dört yüz on altı var.
I got supplies.
İsmail.
Sigara sarıyor.
M dört ne var abi?
Bak onlar şey Yasnaya gitmişler.
M dört yüz on altı var.
Yasnaya uzakta kimseyi düşürmediler onlar.
dört x isteyen.
Olur.
Aldım. Abi kit yok ya.
Sezer adam vuruyor.
Marked a location.
Al İsmail. üç de var, dört de var İsmail.
İsmail kaç İsmail abi kaç param var?
O altı var abi.
Mustafa abi senin?
yirmi dokuz.
Birinizde çok para var. Biraz alabilir miyim?
yirmi dokuz var. Kaç lira? otuz beş oldu abi.
on beş tane at.
Sen harca gerisini verirsin.
Benim bu silahı değiştirmem lazım.
Harca gerisini verirsin.
Ben
dört x isteyen var mı başka?
bir şey diyeceğim. Bu araba bulalım. Şeye gidelim. Buranın arkasındaki Tokilere gidelim. Oraya gitmiş olabilirler bence.
dört x attım.
I got supplies.
Kit yok abi ya.
Watch out.
Şurası var ya. Bence bu tarafa gittiler.
Oraya yetişemezler bence ya. Onlar
Yetişirler ya. Niye yetişemiyorsunuz? Baksana haritaya.
benim A K M değiştirmem lazım ya.
Ee,
Araç bulamadık mı? Ha, şurada var.
alışverişte beş para var, dört x var.
Ulan on beş dedin.
Evet.
otuz para mı harcadın Murat?
Marked a vehicle.
Ne bileyim ben senden on beş para istedim, sen bana o kadar attın. Ben de lazım değil diye harcadım.
Ben de dedim ki sana harca dedim, gerisini verirsin.
He. <laughs> Vallahi şimdi anladım.
<laughs> Davaya bak ya, Allah'ını seversen ya.
Borçlusun. Öbür el alırım.
Ya borçlu diyor. Ben ikinizi kaldırdıktan sonra Fırat abiye gittim. Vurdum adamları lootladınız. Ben para alamadım ki. Vay arkadaş ya.
Ya espri yapıyoruz ya. Yoksa hepsini vermezdim zaten.
Bak şimdi bunlar yan yana loot yapmıyor, tamam mı? Eğer burada bir adam görürseniz direkt o adama çöküyoruz.
Tamam. Ha, D S R var elimde. D B S var pardon.
Bak burada.
Burada.
Ha solda.
Direkt gir, hep beraber, hep beraber. Gel gel gel. Hadi koş koş.
Devam.
Al al al. La biriniz beni alın. Arkadaşı vardır, bir şey vardır.
Lan burayı tut, ha, tuttu mu? Aynen niye tutmuyor?
Bunun derdi de loot'a gitmek ha.
<laughs>
<laughs> Geçemiyor.
Vallahi değil lan.
Geçemedi.
Geç, geçemedi.
M dört yüzü var.
<laughs> Lan İsmail abi güldürdü bizi ya. Allah seni güldürsün.
Lan loot'u değil. Şeye basıyorum. Artıya basmaya çalışıyorum. Geri geldim ben.
Bir şey kim aldı?
Yukarıdaydı.
A K M mermilerini buraya attım. Dur biraz mermi alayım bunlardan.
Ama
Bunların arkadaşları var burada.
ben çok hırs yaptım abi.
Arabayı
Ben ne yapayım loot'u o anda?
yap yap. Arabayı nereye koyduk gel. Abi gel.
Ha,
Ha fişek atıyorlar.
Geliyor. Geldim.
Adamların açısı olsa delik deşik edecekler bizi.
Hemen şurada fişek abi. Hemen şurada attılar.
Marked a location.
Tepeden mi attılar acaba?
arkamızda.
Yok yok aşağı in. Bak atış yapıyorlar. Güzel, çok güzel, mantıklı. Git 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 daha git abi.
Veya bu Toki'den attıysa araba sesini alır. Yine aynı taktiği yapacağız. İlk duyduğumuz sese kafa atacağız. İşte bak ben hep bunu diyorum işte. Yan yana oynayacağız. Beni düşürse siz alırsınız. Sizi düşürse biz alırız. Tamam, gördüm adamı.
Solda.
Direkt gir binaya. Direkt gir binaya. Gir gir.
Ananı sikeyim. Aşağıda lan adam, yukarıda değil. Burada.
Yahu adamı direkt ön kapıdan girsek.
İsmail tuttum.
Tamam tut İsmail abi, tut tut.
Tuttum ben.
Şey Sezer'di o.
Seni vuran Sezer miydi?
Sezer'di.
Gel İsmail içeri.
Gel o zaman Sezerse gel.
Yukarı mı çıkıyoruz?
Evet.
Bekle bir dakika.
Dur İsmail de canlı bassın.
Bastım bastım geldim.
Tamam yandı Sezer. Koş koş koş. Bekle.
Nerede yaktın?
Yukarıda yukarıda. Çık hep beraber. Çık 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 çık.
Oskalip Reis gitti.
Allah.
Gir içeri, gir içeri. Karşıdan sıkıyor.
Karşıda karşıda.
Tamam öldü.
Arap.
Kimdi?
Aldık.
Ölen kim? Arap bunların arkadaşı mı?
Kimse yok.
Yo yo.
Sezer'le o çocuk öldü.
Bu sefer reisi ben aldım.
Ah reis bu.
İyi oldu iyi oldu. Sezer'i de ben yaktım. Ya. Bak gördün mü, böyle pusunca olmuyor İsmail abi. Şey Fırat abi. Böyle rush oynadı mı kilitleriz biz onları.
E Sezer takımı bitti mi?
Yok
Kit yok ya
Evet.
bitmedi.
bende.
Gel burada var bir tane gel. Aldım.
Ama şey yok Fırat abi.
Ben aldım.
O Cumali falan yok.
Mali. Ki düşmüştür.
Çıkmış da.
Aldın mı kit?
Yok.
Marked a location.
Al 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 al. Attım.
Etrafıma toplanın.
Sezer'in sandığı nerede?
Bilmiyorum.
Murat?
Güvendeydi.
Ha burada.
Ha burada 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 burada.
Bilmiyorum abi, ben yaktım.
Yukarıda. La la la.
Burada.
Loot'u yapmış bak hele. <laughs> Burada burada burada. O Arap da bunlarla mı girmiş?
Sen nereye gidiyorsun?
Araba.
Araba burada.
Arap Arap dedin ya, bir tane buldun ya sen.
<laughs>
Re- reis direkt reis direkt bitti.
Orada değil Mustafa abi o Arap. Gel.
Gerçek şey atmışlar abi, fişek atmışlar.
Marked a location.
Evet.
Araba aldınız mı?
Ne araba? Arabayla geldik ya.
Araba var ya abi. Arabı
Herkes şokta.
Arap Arap bir Arap var.
vurdum ben ya.
Arap Arap.
Arabı vurdum ben.
Fişek karşıda fişek atmışlar.
Hadi canım.
Yaparız bu sporu.
Hadi çıkmadı.
Ya bak tam buraya yapmam lazımdı, buraya.
Watch out!
Evet. Neyse böyle daha iyi oldu. Sessiz ve derinden.
Ya zaten bu ben denizciyim ya abi. Sat komandosundan falan içimde kalmış, oradan geliyor abi.
Evet. Evet, evet, evet. Evet.
Su altından.
İçinde ne kalmış?
Zıt Erenköy.
Buradalar, yakınlar.
Ha ha.
Drop'ta ne var?
Bakmadık.
Bakma zaten. Adam drop'u aldığı için yalandan söylüyorum. Zaman kazanıyorum.
Yine belki bir şey vardır, ben bakayım. Famas var. Alayım mı lan? Alayım mı?
Bu adamda M dört var.
Tek kişi miymiş bu?
iki tane. Drop'tan M dört almış.
M dört mü? Drop'ta M dört ne geçsin?
Hı hı.
Yapma böyle şakalar.
Ödeştik ödeştik onunla.
Ödeştik ama Fırat abi yani biz direkt rush attık. Ha, evet onlar iki kişiydi. Yapacak bir şey yok. Dört kişi girselerdi. Onlar bizi pusuya düşürdüler.
Gündüz aramış. Bakmadım. Uyuyor.
Ama zevkli oluyor ya böyle. Lan amına koyayım niye atlamıyor buraya?
He, güzel oluyor.
Videodayız, videodayız, videodayız.
Ya Mustafa bunu YouTube'a falan atma. Adamlar için bir şeyler söylüyor. Mustular mustular.
He.
Pusmasınlar abi.
Sana kes diyor, sen kesmiyorsun, her şeyi atıyorsun.
Pusmasınlar dayı ya.
Reis bir, Reis bir sonraki mes- şey için şey yapmıştı, mesaj atmış. Allah rahmet eylesin diye.
Kim için? Sizin için mi?
Şey, bizi vurduklarında mı?
O ne demek?
Biz oynuyorduk ya. Mesaj gelmişti.
Marked a
He.
He.
location.
Allah rahmet eylesin.
Tamam şimdi de sen
Ben de şimdi
Şimdi ha.
yazarsın abi. He.
ben şimdi ben yazarım.
Mekanınız cennet olsun yaz abi.
Baya başımız sağ olsun. <laughs>
Beni yalnız bırakmadın. Cennete hoş geldin.
<laughs> Hadi gidelim. Biri gelsin benimle.
El- elli iki kişi vardı.
Ama herhalde e, Apranak Sezer seni çekmedi değil mi? Çekseydi çekerdi.
Çekmedi, vurdu kaçtı ama peşinden de ben geliyordum abi. Şimdi ya çekemedi ya da bilerek çekmedi.
Onu onu Apranax bilir.
Çünkü orada Yusuf Yusuf oldu o.
Biz bilemeyiz. Çek.
Ha evet.
O çekmedi ya.
İsmail abi
Hava yardımı var.
Vurdu kaçtı.
vurmuş kaçmış.
Bir alışverişe gidelim ya.
Çekseydi çekebilirdi yani.
Tabii canım.
Mustafa abi gel.
Hava yardımı var.
Ee, ha alışveriş yapak oradan tahliye basarız.
Aldım.
Bunu almayalım mı?
Gel gel. Ben alışverişe gidiyoruz. Biz buraya atlamıştık değil mi bu oyun?
Aynen.
Evet.
Yakıtı doldurak. Yok ne geliyorsa.
Gel gel on dört var bende, ne istiyorsun?
Ben de hiç
Burada ayak sesi mi var lan?
Para var ha.
bir yok para susturucu olsa iyi, tamamdır.
dört attım buraya.
Al, al verim al.
Yeter. Mas için susturucu tamam.
Ona mı biniyoruz? Buna mı biniyoruz?
Dış araba, buna biniyorsun.
Bu bu.
Dur.
Dolu mu? Dolu. Şeyi e, hava yardımını çantaya atıyorum acil tahliyeyi.
İsmail abi arabadan insene be.
Bağaca attım tahliyeyi.
Vay, hayırlı olsun. Ne ara çıkarttın?
Ha. Senden aldım lan, çıkartmadım.
Ha, yüklükte var mıydı bu?
<laughs>
He.
Eğer hepimiz giyelim.
Adam koşuyor, adam koşuyor. Ne biçim silah lan öyle?
Yok.
O nasıl silah lan?
Famas susturucu.
Fırat abi ne sendeki?
Ha, tamam.
Famas susturucu.
Hmm.
Ellenmemiş.
Ellenmiş. Ama A V M kullanmayanlar olabilir. Bakın yine de.
Evet evet. <laughs> Halletmiş, çabuk açmamışlar.
<laughs> Nasıl açmamışlar? Orada loot vardı.
Abi kızlar falan onu kullanmıyor ya.
Yok be, açmamışlar.
Şu düşen de A V M var.
Bu araç burada durmaz.
Hangi araç?
Var.
Canavar.
Neredeydi?
Bunun solundaydı.
Ben görmedim lan.
İki, iki evlerin olduğu yerde ya.
Aha.
Burada mı?
Yok
Geçtik abi.
Ya
yok, geride kaldı abi.
Ha, gerideki ya.
yoklar yoklar git git.
Önemsiz, yok kimse orada. kırk dört kişi var.
Dört kişi bu alana fazla ya.
Drop kesin gelirler abi. Bizden var kırk kişi var.
Ama sakat yerde drop.
Evet, girme bence.
Benim evet.
Araba sağda buggy var.
Geldiler.
Adamın ruhu bedenden çıktı, gördün mü?
Rolex.
Dikeldi böyle bir. Adam var sağda yatıyor çimenlerde.
Bir şey.
Burada bir yerde adam var.
Ha, arkamızda kaldı, arkamızda kaldı.
Allah.
Ananı sikeyim. Makini çek.
İki kişiler.
Birbirimize takıldık.
Aynen.
Awesome.
O arkadan dört kişi, dört kişi, dört kişi.
Awesome. Awesome.
Bu T S K, o T S K mıydı? Melisa.
Amına koyayım, beni kim vurdu? Bana biri gelebilir mi?
Geldim.
Gel burada al, burada al. Çabuk alman lazım. Ne attın oraya abi?
Bomba.
İçecek attı.
Çiçek <laughs>
Lan oğlum üç x'im ne oldu benim ya? üç x'im yeri nasıl kaybolur ya?
Aa burada burada. Burada burada yerde.
Ananı sikeyim.
Arkanda.
Evin içinde iki yüz şey var. Çoklu mermi atan cihaz var.
Geldi.
Çıkıyor çıkıyor.
Vur bırak şunu.
Kursaydın keşke.
Awesome.
Arkada üç kişi daha var abi, hemen üstümüzde.
Bir kişi daha gitti o tarafa.
Kayanın orada.
Tamam dur.
Alan çok az, adam çok.
Bir,
Bu kadar kit.
birini baydım orada.
İçeri gir, adam geliyor.
Mustafa abinin gözleri kararıyordu.
Solda bir sürü sis var. Kim attı bu kadar sis onu da bilmiyorum ama.
O, baydığım adamı kaldırıyorlar abi.
Şuradan biri kaçtı çünkü ya.
Üç, üç kişi var. Orada üç kişi var. Abi niye oraya çıkıyorsun?
Biri baygın. Bomba at Murat. Ha önümde tam taşta.
Solda, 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 solda. Daha solda.
Köşede de var ha. Evin köşesinde ha. Ha.
Arkalarından araba geliyor.
Bir araba daha geldi. Düşerken bayıldı salak. Hızlı atladı. Çok iyi.
Awesome.
Son mermi kafaya denk geldi amına koyayım.
Hı hı.
Bunlar arkadakileri de vurdu ha.
Bu da seni vurmuştu.
Ah be Mustafa abi. Çıkma oraya dedim. Adam var sisin arkasında dört tane.
Ama a- işte onlar değildi ki ara, araçla geldiler de ben birini düşürdüm onların.
Yapacak bir şey yok. Her taraftan adam geldi.
Yani.
Her yerden geldi. Ay kayanın arkasında bekleseydi daha iyiydi. Adam üstünden yanından geçerken daha rahat alırdı.
Beni görmedi, beni görmedi.
Gelirken
Yeşil kamuflaj vardı ya, beni görmedi.
gelirken belliydi ya. kırk kişi yok, kırk dört kişi mi ne vardı? Baksana altı kişi kalmış.
Ha? Senden başka beş işte. Ama çok pis yatıyorlar şimdi. Ya. Burada facia oldu ya.
Bu Melisa'yı çok güzel vurdum ya. Melisa diye bir kız vardı. Çakal çaktırmadan uzaktan geliyordu.
Melisa'nın şeyi vardı, canlanması vardı. Getirdin mi?
He, aldım. Yani aldım dedim, vurdum da. Çaktırmadan geliyordu böyle abi, arkadan arkadan eğilmiş.
<laughs> Ha araç.
Araba durmuş sağda.
Araç var orada.
Drop'ta, drop ha, sağda.
Adam bak.
Hop.
Awesome.
Ne yaptın lan öyle sen?
Ve orada bir kişi, bir adam vurdum da diğeri şeymiş, maskaraymış ya. Bak buna sıktım ben.
Ha,
<laughs> Ben
Ben buggy sandım onu.
Vay maskara. Önünde sağında araba var. Tamam. Aa aşağıda adam.
bot. Kara as.
Perlas.
Bot değil mi o?
Botun arkadaşları mı var?
Demek ki arkadaşları var.
Sisledi.
Ee, sis attılar.
Bot değil demek ki.
Değil Perlas. Şey Ukraynalı bunlar. Arkanda arkanda samanda abi.
Duydum duydum.
Yattı.
Geldi arkadaşı yanına geldi. Ha, o da atıyor.
Tamam.
otuz beş Abdullah elli sekiz.
bir versus bir kaldı.
Son adamı benim gibi mi vuracağım Murat? A V M'yi aldın.
Videodayım, deneyeceğim.
Hadi bakalım. Ben de videodayım.
İçeride.
Solunda.
Aa arkanda.
Duydum duydum.
Ha çıktı.
Ha, bot lan o.
Bot değil, arabası var sanki.
Bot bot.
Botlar da araba kullanıyor ki.
Tamam o zaman.
Selamünaleyküm. Yalanı var şey. Lan dur konuşacağız. Tamam.
We are number one. Awesome.
Bot sizden daha çok puan aldı abi. <laughs>
Aynen.
Vallahi billahi.
Lan sona nasıl kaldı bu bot? Hiç kimse görmemiş.
Bot değil bu lan.
Biz bile sona kalmadık. Bot bot abi.
Bot bot abi.